Merhaba dostlar. Rüyada makas görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğim size. Rüyada makas görmek anlamı bakımından tabii pek çok insanın merak ettiği imgelerden ve rüyalardan bir tanesidir kardeşler. En önemli e, öne çıkan yorum makasın uğranılacak bir iftirayı temsil ettiği şeklindedir değerli kardeşler. Tabirciler olarak e, genelde bu rüyayı son derece derin olarak değerlendiririz. Bu doğrultuda da kardeşler geniş hacimli yorumlara rastlamak mümkündür. Tabirlere baktığınızda çok fazla yorumu vardır bu rüyanın. Şimdi genelde olumsuz bir yorum yapılıyor rüyada makas görmek dendiğinde. Bir iftira filan manası var. Bu yoruma göre de hani rüyasında makas gören bir kimsenin iftiraya maruz kalarak son derece zor bir duruma düşeceği e, ifade ediliyor. Rüya sahibinin masum olduğunu gösterebilmek için çok ciddi manada çaba harcamasının gerekebileceğinden bahsediliyor. Ancak masumiyetinizi kanıtlama çabalarınızın boşa gidebileceğini de ifade edebilirim. Rüyada makas görmek dediğimizde bir yorum da rüya sahibinin arkasından konuşan ya da iş çeviren insanlar olarak efendim bu rüyayı yorumlayabiliriz. Bu doğrultuda böyle bir rüya gören kimselerin etrafındaki insanlara karşı dikkatli bir tavır takınması faydalı olacaktır. Öyle ki bu kişiler yüzünden iş hayatınızda çeşitli zararlara uğrayarak mal ya da para kaybı yaşamanız söz konusu olabilir. Kimi tabirciler rüyada makas görmenin hayra alamet olduğunu ifade eder. Bazı yorumcular da makas görmek kişinin e, lider ruhlu bir karaktere sahip olduğunu gösterir derler. Ayrıca rüya sahibinin mutlu bir evlilik gerçekleştireceği yönünde son derece yaygın inançlara rastlamak mümkündür. Zaten evli olan kimselerin yakın bir zamanda evlat sahibi olacağına inanılır. Rüyada başkasının elinde makas görmek genellikle iş hayatıyla ilgili bir e, yorum yapılır bu rüyayla alakalı kardeşler. E, rüya sahibinin iş hayatında gösterdiği çabaların karşılığını bulacağı düşünülür.
Bu doğrultuda rüya sahibinin daha yüksek bir makama ulaşarak daha saygın konumlarda bulunması da muhtemeldir. Ayrıca bu tür bir rüya gören kimsenin hayallerini gerçekleştirmeye yakın olduğu kanaati yaygındır değerli kardeşlerim. Rüyada demir makas gördüm diyor. Şimdi bu rüya kişinin sosyal çevresiyle alakalı bir rüyadır. Rüya tabircileri bu tür rüya gören kimselere çevresindeki insanların verdiği sözlere pek de itimat etmemeleri yönünde tavsiyelerde bulunur. Kişinin akraba ya da dostlarından aldığı ve hayatını buna göre şekillendirmek için çaba harcadığı sözlerin tutulma ihtimali kardeşlerim yüksektir. Rüyada altın makas görmek genellikle hayra yorulan bir imgedir. Bu doğrultuda rüya sahibinin iş hayatında büyük başarılar yakalayacağı düşünülür. Öyle ki kişinin hayallerini gerçekleştirmeye gün geçtikçe daha fazla yaklaşması beklenir. Ancak sosyal hayat açısından baktığımızda rüya sahibinin kariyerinin aksine giderek yalnızlaşacağı ve zamanla ruhsal anlamda kötü bir dönem geçireceği de ifade edilmektedir. Rüyada siyah makas gördüm Hüseyin Hocam diyor. Şimdi siyah makas görmek kardeşlerim pek çok tabirciye göre şanssızlık alametidir. Bu bakımdan rüya sahibinin gerçekleşmek üzere olan işlerinin böyle anlamsız gerekçelerle iptal olmaları kardeşlerim, iptal olması muhtemeldir. Eğer iş hayatınızda kesin gözüyle baktığınız, bu yüzden de böyle hafife aldığınız bazı konular varsa, böyle bir rüyayı gördükten sonra bu işle alakalı daha dikkatli olmanızın sizin hayrınıza olacağını söyleyebilirim. Değerli kardeşler, rüyada mavi renkli makas. Şimdi renklere biraz bakalım. Siyahı söyledik. Mavi makas, bu rüyayla alakalı tabirlerin birçoğu olumsuz manalara sahiptir.
Rüyasında mavi renk makas gören kimsenin hayatındaki huzurun kaybolacağı düşünülür. Bu doğrultuda rüya sahibinin iş hayatında yaşayacağı çeşitli çekişmeler veya sürtüşmeler yüzünden keyfinin kaçması da söz konusu olabilir. Rüyada sarı renk makas görmek, o da daha çok özel hayatta yaşanacak olumsuz gelişmelere işaret eder. Özellikle rüya sahibinin evli olduğu durumlarda rüya hane içinde yaşanacak kırgınlıklar şeklinde yorumlanır. Rüya sahibinin bekar olduğu durumlardaysa kişinin arkadaş çevresiyle ciddi fikir ayrılıkları yaşayarak eski ortamından uzaklaşılacağı, uzaklaşacağı manası vardır kardeşler. Rüyada bir makas seti gördüm tabirini söyler misiniz diyor. Şimdi makas seti dediğimizde rüya sahibini rahatsız eden durumları sembolize eden, çağrıştıran bir rüyadır bu. Bu doğrultuda kişinin hayatının farklı alanlarında rahatsız edici ya da adaletsiz bulduğu çeşitli olaylarla karşılaşması kardeşlerim muhtemeldir. Rüyada plastik makas görmek kişinin alacağı kötü kararların habercisidir. Bu kararlar dolayısıyla çalışma hayatınızın beklentilerinizden çok uzak bir hale bürünmesi olasıdır. Benzer bir biçimde bazı yorumcular rüyada görülen plastik makas imgesinin rüya sahibinin hayallerinden son derece uzak olduğuna delalet ettiğini belirtir. Rüyada bir mezarlıkta makas gördüm diyor. Bu kimsenin sevmediği bir tanıdık ya da akrabasının ölümüne tanıklık edeceği düşünülür. Yine de bu ölüm rüya sahibi üzerinde bir etki bırakacaktır değerli kardeşlerim. Bu şekilde bu rüyayı yorumlamak mümkündür. Allah-u Teala hayra çıkarsın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.